Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Geçelim videomuza. Son dönemin gözde oyuncuları arasında yer alan Hande Erçel hem kariyeri, hayatı hem de aşk hayatı ile sıkça gündeme geliyor. Sosyal medya aktif kullanan oyuncular arasında yer alırken milyonlarca takipçisi de bulunuyor. Her paylaşımı fotoğraf milyonlarca beğeni alırken Hande Erçel'in son paylaşımı da beğeni ve yorum yağmuruna tutuldu. Ev halini takipçileriyle paylaşan Hande Erçel makyajsız doğal güzelliğiyle de dikkatleri üzerine çekti arkadaşlar. Benden bu kadar. Videolarıma abone olursanız anında en yeni haberlerden haberdar olursunuz canlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın canlarım.